Yaklaşık üç yıl boyunca çalıştığım şirketin kafeteryasında öğle yemeklerimi yalnız yedim. Utanç verici bir sebebi vardı. Lise ve üniversite yıllarımda yeme bozukluğuyla mücadele etmiştim. İyileşme sürecindeydim ama kendimi hala yemek yerken başkalarının görmesinden çok utanıyordum. Bu yüzden mesai saatimi ve öğle yemeği aralığımı değiştirmiş, herkes gittikten sonra boş kafeteryada tek başıma yiyordum. İş arkadaşlarım bu durumu tuhaf buluyorlardı. Sanıyorlardı ki antisosyalim ya da onları sevmiyorum. Birkaç kez beni masalarına davet ettiler ama ben her seferinde soğuk bir şekilde reddettim. Benim için bu durum, korkularımı saklamanın tek yoluydu. Bir gün en yakın arkadaşım ve tek sırdaşım Selin kafeteryada beni yakaladı. Çok sinirliydi. Herkes beni senin için ne kadar kaba olduğumuzu düşünüyor. Neden bizimle yemek yemiyorsun, diye sordu. Ben de kendimi tutamayarak telefonda sanarak fısıldadım. Çünkü kendimi kontrol edemiyorum. Yemeğimi tek başıma yemezsem yine o eski alışkanlıklarıma döneceğimden korkuyorum, tamam mı? Bunu söylerken gözlerim doldu ve kafeteryanın boş olduğunu sanıyordum. Batırma ve gerçek. Arkamı döndüğümde kapı eşiğinde üç iş arkadaşımın, o sırada içecek almaya gelmişler, durduğunu gördüm. Sessizce, şok olmuş bir ifadeyle beni dinlemişlerdi. En kaba olduğunu düşündüğüm ve hep kaşlarını çatan iş arkadaşım Bora'nın gözleri dolmuştu. Ertesi gün kafeteryaya girmeye çekinerek gittiğimde, benim için ayrılmış, köşede bir masaya oturdum. Beş dakika sonra, Bora ve diğer iki kişi, yemeklerini alıp yavaşça benim masama geldiler. Hiçbir şey söylemediler. Sessizce kendi yemeklerini yemeye başladılar. İlk kez kafeteryada yalnız değildim. Bu, hayatımdaki en büyük dram ve aynı zamanda en büyük kurtuluş anıydı. En kötü anımda yakalandım ama bu, onlara yeme bozukluğumu değil, sadece insan olduğumu gösterdi. O günden sonra kimse bana zorla masalarına gel demedi. Ama artık ben asla yalnız yemek yemedim.